Hangi yapay zeka hangi içerikte daha başarılı? Şimdi biraz da şuna bakın. Ee, her yapay zekanın e, özelleştiği yapı farklı. Ee, ekran görüntüsü alabilirsiniz. İşte ChatGPT blog yazıları, ürün açıklamaları vesaire de şeyken mesela Perplexity araştırma yapmak, yani pazar araştırması yapmakta mesela kullanacağınız tek geçeriz. Yani Perplexity kullanacaksınız. Yani hedef kitlenizi belirlediniz. Peki pazarda kim var? Ya da hedef kitlenizi belirlemek için bir pazar araştırması yapacaksınız. Çok detaylı çalışma yapabiliyor Perplexity. Ve güncel ve doğru bilgi ve ayrıca size kaynak gösteriyor. Hangi kaynaklar olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela ChatGPT'de bir şey oluşturdunuz. İşte bir X, Y, Z müşterilerime gitmek üzere hazırlayacağım bir tane e, işte masa yapmanın on yolu diye e, işte mobilya sektöründesiniz. Bunları koydunuz ya da bir masayı seçmenin on yolu. Sonra götürüp bunu Gemini'de bir infografik haline getirmekte böyle hepsini birbirine el ele tutuşturarak da çalıştığımız oluyor alanlarında. İlerleyeyim. Şimdi hayatımıza böyle en son Sora devriminden <laughs> önce bir devrim gelmişti, Google Veo. Ee, biz bunu başka şirketlerimde, yani benim koçluğunu yaptığım iki farklı şirkette çok yoğun kullanıyoruz. Gerçekten çok görsel anlamda e, özel videolar üretiyorsanız o görsel zekanın yeni adı diye geçiyor zaten. E, kendi alt diğer entegrasyonları da e, çok güzel. E, yani bir de Google altyapısından da tabii faydalanıyor. Ses efektinden işte diyaloglara e, ve doğal olarak üretiyor yani bunları. E, inanılmaz yetenekli bir araç. E, iki yüz elli dolar gibi falan bir şeyi var bildiğim kadarıyla, üyeliği var. O yüzden daha hani yeni dönemde ajansların çok kullandığı, daha video içeriklerini gerçekten parasal olarak entegrasyonu e, daha anlamlı olan şirketler için geçerli. İşte bir fuar hazırlığınız olacak diyelim. O fuarda bir tanıtım filmi oluşturacaksınız. Google Veo ile yapabilirsiniz. Yani hepsini aslında buralardan eskiden olduğu gibi böyle oturalım masaüstü bir video yapalım, bununla da ilgili işte bir bilmem kaç binlerce dolar verelim. Onlara gerek kalmadı artık bundan sonrası ve daha hızlı. Yeter ki sürekli bir prompt prosesinden geçirmekle ilgili şey olsun. E tabii şimdi ikinci soru, bir soru daha geliyor. Peki biz ajanslar güncel mi? Aramızda ajans var mı bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. <coughs> Maalesef <coughs> çok özür. <clears throat> Ajansların Sırat Köprüsü'nden geçtiği bir zamandayız. Ajanslar ya dönüşecek ya dönüşecek. Dönüşmezse ölecek. Yani hızlı bir şekilde ajans yapılarında hala size ajans, mesela siz ajansınızla çalışırken lütfen bir sorun. Hangi yapay zeka araçlarını kullanıyorlar?
Ya da hala işlerinize devam ederken diyelim bir işle ilgili konuşuyorsunuz. Biraz önceki fuar videosu gibi düşünün. Kaç günde teslim? on günde teslim. Bir sorun neyle yapacak bunları? Hangi kaynakları kullanıyor? Yapay zeka tarafında bir kullanımı var mı? Hep buraları artık didikleyin ki acaba adaptasyonları sizi götürecek seviyede mi? Onları test etmiş olursunuz. Şimdi yine başka bir araç ClickUp. doksan günlük hedeflerinizi yönetmek, ekibinizi takip etmek için, özellikle kalabalık ekipleri olanlar için çok e, şahane bir araç. Biz de kullanıyoruz. E, alternatifleri, başlangıç alternatifine Trello. Burada yer vermedik. Trello çok iyi bir, özellikle proses yöneten, yani işte bir matbaa, bir reklam ajansı, işte bir e, ne bileyim herhangi bir işte adım adım müşteriyi farklı farklı departmanların elinde böyle el, elden ele götüren yapılarda bu tip araçları kullanmadan artık e, hataya çok açıksınız. İki, hızda geride kalırsınız. Yani mesela bir geçenlerde konuştuğumuz bir tane şirketimizde bir işi kaybettiler. E, neden kaybettiler? Aslında e, şeyden teslim süresinden dolayı kaybettiler. Teslim süresini bir tanesinde on gün, bir tanesinde on beş gün yapan ne? Bilginin akışı. Hani bilginin akışındaki hızlanmayı sağlayacak yapay zeka verimlilik de çok önemli. Üretim tarafında işte Pınar mesela şimdi bir üretim tarafında yapay zeka süreçlerinin buraya giriş yapması ve bunların gerçekten ClickUp üstünden yönetilmesi ya da farklı e, yani E R P entegrasyonları yapılması çok çok önemli hale geldi.